Açıl Susam Açıl kanalına hoş geldiniz arkadaş.
Açıl susam açıl.
La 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 aç.
Açıl.
Açıl Susam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz?
Mini futbol oynuyoruz.
Mini futbol oynuyoruz. Bakalım ülkemizi temsil etmeye çalışacağız mini futbolda. İçimizden mi geçecekler, içlerinden mi geçeceğiz? Şimdi kısaca takımıma bir göz atayım. Takımımın hepsi nadir. Puanlamalarımız biraz düşük. Yedeklerimize bir bakalım. Neyse, en iyi takım bu şekilde. Şunu açalım sizle beraber. Aç diyelim. Bakalım ne çıkacak. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Of, bu ne ya? Basic paket. Aha, nadir. Kurt. Kaleci. Bir tane daha nadir. Francisco. Bir tane daha var paketimiz. Aa, epik oyuncu Esteban. Güzel. Epik oyuncu nadirden daha yüksek. Şimdi oyna deyip maça başlayalım. 1 vs diyeceğiz. Ne kadar paramız var? Paramız yok. Şu 1000 liralık giriş bedeline bakalım karşımıza kim çıkıyor. Steve.
Aa.
434 takım puanı var. Bizden bayağı büyük. Her an bizi elek edebilir. Elimden geleni ardına koyma. Ben de koymayacağım. Bayağı iyi kadrosu. Ama biz de Türkiye'yiz. Ve maç başladı. Kontrollü başladım. Yiğit Spor. Ben kendime Yiğit Spor diyeceğim. Önü boş. Önü boş. Vurur mu? Vurdu ve kaleci. Ay, formalarımız çok benziyor mu? Benzemiyor aslında ama karıştırdım yine de.
Yani. Onu atıyorsun.
O top bende. Evet ve gol! Pereira! Pereira inanılmaz bir gol. Adeta defansın içinden sızdı geçti. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aa, vallahi bizim oyuncu sandım ya. Önü boş. Vurur mu? Vurdu ve gol! Fusulli. Golün adı Fusulli. Takımının ikinci, kendisinin birinci golünü atıyor.
Ve biz daha ikiyiz.
Durum 2-0 sevgili izleyenler.
Ama onu yap. Onu yap.
Vermeyin, geçit vermeyin. Kaleci çok soğukkanlı bir hareketti.
Kaleci.
Geçit vermeyin, vermeyin.
Çabuk yap.
Evet, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Topa müdahale.
Kaleci.
Topa müdahale olduğu görüşünde hakem de.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, telefonum çaldı ya. Telefonum çaldı.
Hala ama birler. Ama kazanma şeyleri çok yüksek olabilir.
Durum 2-1 oldu sevgili izleyenler. Dakika 41, ilk yarının sonlarına yaklaşmak üzereyken yine bir hata yaptık. Hiçbir şey yok diyor hakem.
Ve topu çaldı. Önü boş. Vurur mu? Tekrar vurdu ve kalecide kalıyor top. İkinci yarıdan herkese merhaba arkadaşlar. Durum 2-1 hala.
Hayır hayır hayır.
Rakibimiz oldukça güçlü ve biz de hiç hafife alınacak kadar güçsüz bir takım değiliz. Takımımız güçsüz ama yüreğimiz yeter. Ah, yanlış bir müdahaleydi. Evet ama hayır, hiçbir şey yok. Topa müdahale. Hocam. Bizi sarı kart verdi ya. Kamara. Dakika 58. Nefesler tutuldu adeta. Hiçbir şey yok ya. Ya her şey faul çalıyor ya. Ya hocam işine bak hadi ya. Defansa paslı başlattı oyunu. Sol taraftan içeriye açamadı. Hiçbir şey yok diyor. Defansın arkasına doğru sızdırdı. Topu alıyor. Döndü. Vurdu ve gol. Husulli. Takımının üçüncü, kendisinin ikinci golünü atıyor. Gol sevinci bir harika. Husulli golün adı. Durum 3-1. Yiğit Spor galibiyeti garantiledi gibi bir şey. Ama henüz hiçbir şey bitmiş değil. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Dakika 85. Maçın bitmesine son 5 dakika kaldı. Durumu riske atmamak için orta sahaya doğru topu gönderiyorum. O top taçta. Takım arkadaşını gördü. Onu geçer mi? Geçemedi. Verdi pasını. Vakit geçirmeye oynuyor Yiğit Spor ve maç bitiyor. 3-1. Amerika'dan Stevie, Türkiye'den Yiğit 3-1 mağlup ediyor. Takım gücünüz ne kadar yüksek olursa olsun yüreğiniz olmadığı sürece asla kazanamazsınız. Thank you so much. Bir maç daha yapıyoruz. Şu an bizde 2000 lira var. Giriş bedeli 1000 lira olan bir sahada oynayacağız. Bakalım karşımıza nasıl bir rakip çıkacak. Yine alt edebilecek miyiz? Luis geliyor karşımıza bu sefer. 418 puanı var. Yine bizden bir hayli yüksek puanı var. Korkma sönmez bu şafak.
Larda Kanada'dan Louis. Larda. Evet, İstiklal Marşımızdan sonra karlı bir yaz akşamında, karlı bir yaz akşamı nasıl oluyorsa artık. Maçımız başlıyor.
Yağmurlu.
Muhteşem başladık. Paslı oynuyoruz. Evet, akıl dolu bir pastı ama defans izin vermedi. Kalabalık geldi Luis. Hayır, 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 hayır. Patel, şanssızlık, şanssızlık, oldukça şanssızlık. Hayır, ayarlar var mı orada? Ayarlar yokmuş. Grafik ayarlarını düzeltecektim de.
Haydi olmasaydı.
Yetişemiyoruz Luis'e. Önü boş. Önü boş. Oraları sever. Önü boş. Usulli oraları severdi ama.
<laughs>
Ah. Hata yaptık sevgili izleyenler. Vurdurmamamız lazım. Vurdurmamamız lazım. Fusulli tek başına gidiyor.
Hayır, no.
Hayır ya. Ve maç bitiyor sevgili izleyenler. İlk yarıyı 1-0 geride kapattık kendi evimizde. Bakalım ikinci yarı nasıl bir maç olacak.
Daha bir olduğu için biz kazanacağız. Türkiye kazanacak.
La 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 la. O Türkiye.
O bize çok benziyor.
Kontra atak şansı. Fusulli'yi görür mü? Fusulli'yi gördü. Ama kötü bir pastı. İstediği yere atamadı. Hiçbir şey yok hocam ya. Topa müdahale ya. Aynı hakem. Gruber sarı kart görüyor.
Ama sadece rengini değiştirmiş. Mavi.
Tanınmayacağımızı sandı hakem. Ve topu aldım. Evet. Fusulli'yi gördüm. Fusulli. Vurdurmadı. Defans izin vermedi sevgili izleyenler.
Çabuk yap.
Vur lan vur be. Maçta son dakikalar. Son dakikalar ve gol! Even! Dakika 89. Henüz hiçbir şey bitmiş değil diyor Yiğit Spor. Son dakikada atıyor.
Hayır ya.
Topu dikliyoruz. Sanırım uzatmalara gideceğiz. Ama yine hiçbir şey bitmiş değil diyor. Yine hiçbir şey bitmiş değil diyor. Olmadı. Olmadı sevgili izleyenler. Olmadı. İlk gol atan kazanır. O yüzden çok ama çok dikkatli olmamız lazım. Altın gol mücadelesi. Ve inanılmaz bir pastı. Hayır. Hayır, yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. Fusulli. Altın adam Fusulli.
Yap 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 yap. Hayır ya.
F.
Hayır.
Ah be. Aa, penaltılar. Arkadaşlar penaltılara kaldık. Hayır ya. Kurtardı.
Türkiye, Türkiye. Hayır.
Ve gol. Fusulli attı.
2-2.
Bunu mutlaka kurtarmamız gerekiyor. Hayır. Hayır. Olmadı. Olmadı sevgili izleyenler. Olmadı. Gol. Ama kaybettik penaltılarda. Aslında atamamışım. Atamamışım arkadaşlar. Atamamışım. Çok üzgünüm çocuklar. Elinizden geleni yaptınız. Ama penaltılarda da yenilmek çok da önemli değil. Ayağınıza sağlık. Son dakikada hiçbir şey bitmedi dediniz ve son dakika 90. dakikada o golü attınız. O bile bizim için bir galibiyettir. Ayağına sağlık Luis. Bir maç daha yapalım. Daha sonra arkadaşlar bu seriye beğeni ve like gelirse, daha doğrusu beğeni ve like aynı şey. Turnuvaya katılacağım. Turnuvada oynayacağız beraber. Bakalım karşımıza kim çıkıyor? Jeremy.
Ve maç hareketli başladı.
İkiniz aynısınız.
Ve inanılmaz güzel bir pas. Kamara. Golün adı Kamara. Dakika 5. Muhteşem bir gol sevinci. Takım arkadaşları onu çok seviyor. Kamara küçükken okula giderken defter yerine top götürürdü okula.
Ve bence kağıtta top yapardı.
Ah.
Hayır. Biz kazanacağız. Biz.
Fusulli'nin intikamını aldık. Ve kötü bir pastı.
Hayır.
Hayır, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Kamara hiçbir şey yapmadın. Fusulli'ye gelmedi. Fusulli ileriye kaçıyor. Fusulli depar atar. Fusulli. Fusulli önü boş. Ama vurdurmadılar.
Usulü bence
Tekrar Fusulli.
gel.
Hayır ya, hiçbir şey yok ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şanssızlıktı.
1-1 oldu.
Şanssızlıktı sevgili izleyenler. Kaç işte. Kaç aradan. Fusulli ben buradayım dedi. Fusulli. Fusulli olmadı. Fusulli atamadı. Fusulli inanılmaz bir pas. Her yerden çıkıyor. Tekrar Fusulli alamadı topu.
Peki bizim
Hayır ya. Bu nasıl bir şanssızlık ya. Bu nasıl bir şanssızlık ya.
Hayır. İkiler. Biz de daha biriz.
Biz pas attık ya adama.
Hadi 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 kazanabiliriz.
Ve gol! Ve gol Jean-Luc. Jean-Luc Türkiye'ye turist olarak gelmişti. Yiğit Spor onu gördü ve takımını aldı. Şimdi ise Türkiye'nin yıldızı oldu. Fusulli akıl dolu bir pas denemesi. Olmadı.
Bana
Fusulli aradan kaçtı ama top geçmiyor.
Kontrollü oynuyor Yiğit Spor. Ve gördü.
Kazanabiliriz.
Fusulli gördü. Fusulli ve gol sevgili izleyenler.
Aa, aa, aa.
Fusulli. Fusulli'nin annesi marangoz, babası Diyarbakır'da karpuzcu olduğunu biliyor muydunuz sevgili izleyenler? O okula hiçbir zaman kitap götürmedi. Sadece top götürdü.
Ve diğerleri de kağıttan top yap. Çünkü eskiden öyle.
Deparını attı. O köşeleri sever. O köşeleri sever ve gol. Pereira.
Oho.
Kendisinin birinci, takımının dördüncü golünü atıyor. Jeremy Şaşkın.
Beşinci oldu.
Geçit vermiyorlar. Yiğit Spor orta sahadan bile geçit vermiyor Jeremy'ye.
Dedim mi bence kaybettim. Çünkü spor bize
Ufak bir hata yaptık ama bedelini ödedik sevgili izleyenler. Küçük bir hataydı ama bedeli ağır oldu. Maç da bitmek üzere zaten ve maç bitiyor. Usullü sevinçli, tribünler coşkulu, bayraklarımız dalgalanıyor. Muhteşem bir maç oldu. Muhteşem bir geri dönüş oldu.
Bizim sahamız değil mi?
Bizim sahamızda oynadık. Kendi sahamızda onları alt etmeyi başardık sevgili izleyenler. 4-3. Jeremy şöyle durmuş ama şu an üzgündür eminim. Teşekkürler çocuklar. 6. sıraya yükseldik bu arada sevgili izleyenler. Evet. Bu videomuzun bugünlük sonuna geldik arkadaşlar. Elimden geldiğince spikerlik yapmaya çalıştım. Seslendirme yapmaya çalıştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu ne yapmaları lazım?
Beğenmeleri lazım.
Beğenmeniz lazım. Kanala ne yapmaları lazım?
Abone olmaları lazım.
Abone olmanız lazım. Görüşmek üzere.